ne yapayım, Gel bak, gel. <gülüyor> gel, <gülüyor> <gülüyor> polis, polis, <bak>. <gülüyor> Gel, <gülüyor> gel. ne yapıyorsun Ne yapıyorsunuz burada? Pardon, ben fizik tedavi uzmanıyım, fizik tedavi yapıyorum. Fizik yapıyorum abi, bütün makinelerim, her hani, şeyim, dişimde. Sen de asıl olsan sana da görürüm abi. Gel, gel buraya, kaçma, kaçma! Gel buraya, gel buraya! Hey, gel buraya! Ha, öleceksin, öleceksin.